Verdikten sonra tutmaların ne artısı vardı? Ne yapıyordu? Hadi bakalım. Bugün size bir soru. İlk defa böyle bir şey geldi aklıma. Kim bilebilecek? Bakalım en çalışkan öğrenci kim? Verdikten sonra tutma neye yarıyordu? Verdikten sonra tutmalar neye yarıyordu? Hadi bakalım. <gasps> Eyvah eyvah. Kimseden cevap yok mu?
Biz tembel öğrenci olmuşuz.
İçimizde kalan toksinleri boşaltabiliyorduk hocam.
Nasıl?
İçimizde kalan toksinleri daha net, daha fazlaca dışarıya atabiliyorduk. KOAH hastalarının nefes almakta zorlanmadığını, nefes vermekte zorlandığı, yani hastalığın asıl sebebinin bu olduğuna dair de bir örnek vermiştiniz.
Evet, nefes verirken, evet vermek açısından evet çok doğru. Verdikten sonra tutmayı soruyorum ben.
Tutunca daha
Oksijenin gezmesi hocam.
Verdikten sonra diyorum. Verdikten sonra oksijen yok ki içeride.
Şey bu kanserli hücreleri yakıyordu.
Evet, kanserleri yakıyor.
Bildim.
Bir şeyi daha var. Açılmaları sağlıyor.
Heh, tamam.
Sevgülcüm süpersin.
Tıkanıklıklar gidiyor.
Aynen. Tıkanıklıklar açılıyor. Bakın böyle soruyu da bence şu an artık çok akılda kaldı. Şu an bence unutmazsınız artık şu an bunu yani. Şimdi verdikten sonra tutunca ne yapıyorsun? Vücutta oksijen yok ya. Ne yapıyordu vücut? Oksijene ihtiyaç duyduğu için tıkalı olan her yeri açmaya başlıyordu. O yüzden tıkanıklıktan açılması için çok etkili bir çalışma. Artı olarak ne yapıyordu? Oksijeni boşa tüketen her şeyi öldürmeye başlıyordu. Buna kanser hücreler de dahil. En zorudur. Yani nefes aşamasında biliyorsunuz hani 4 mevsim olarak anlatmıştım ya. İlkbahar yaz, sonbahar kış. İlkbahar nefes almaktı, tutmak yazdı, vermek sonbahar, toksinleri, ölü yaprakları, kurumuş yaprakları döküyorduk. Sonra ne yapıyorduk? Verdikten sonra tutarken de kış mevsimi en zoruydu. Ama sabreden derviş muradına ermiş. Kış ne kadar zorlu geçerse beraberinde sonradan gelecek olan bahar mevsimi çok daha güzel oluyordu. O yüzden çok önemli, tamam mı? Bugün onu ilerleteceğiz. Dediğim gibi ayak uyduramazsan benim hani şöyle söyleyeyim, verdikten sonra 15 saniye kadar falan tutturacağım, tamam mı? Bugün ama bütün çalışmaları öyle yapacağız. Yani genellikle ilk tutmaları ver tut al tut yapıyorduk. Sonrasında sadece al tut yapıyorduk. Şimdi bunda hepsinde al tut ver tut yapacağız, tamam mı? Verdikten sonra tutmaları geliştireceğiz. Dediğim gibi 1 saniye 2 saniyeler bile bizim için çok kıymetli. Ne kadar tutabiliyorsan gücüne göre yap ama inşallah ilerletmek senin hedefin olsun. Hadi bakalım.